Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta ev yapım serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsınız ee, ev yapmıştık en son. Evde çok büyük olmuştu. Evi küçülttüm. Ee, şurada üç penceremiz vardı. Şöyle üç penceremiz vardı. Bir pencere gitti yani, bir penceresini kısalttık. üç pencereydi. iki pencereyi düşürdüm. Gayet de o da küçüldü bu arada. Ee, şöyle göstereyim size. Gayet de küçücük oldu. Kayıt dışındayken şuraları falan düzelttim. Araya duvar ekledim. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde şu zeminleri düzelteceğiz. Şu araya merdiven ek, şu orta kısma merdiven ekleyeceğiz. Ondan sonra da şöyle duvar çekeceğiz. Camları ekleyip bitireceğiz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar direkt. Zaten eşyalarımı envanterime ayarladım hemen. Şimdi ilk önce şu yeri kazalım. Şuradan başlayalım direkt kazma işlemini. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ee, Salı günü neden video gelmedi hemen söyleyeyim. Ee, Salı günü şu yüzden video gelmedi. Ufak tefek bir aksaklıklar oldu işte. Video çekemedim. Şey yapamadım. O yüzden Salı günü video gelmedi. Bundan sonra düzeni bozmadan devam edeceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim yani. Şu anda kırdık. Şu iki sütun ne diyeceksiniz? Buraya merdivenin payını bıraktım. Merdiven şuradan bir itibaren başlayacak. O yüzden yaptım. Unutmayın diye. Evet. Şimdi pürüzsüz kuars bloğunu koymaya başlayalım. Şu kapının yanından başladım. Hemen şöyle koyduk. Şuradan başlayalım o zaman. Evet. İlk katı bitirdik arkadaşlar. Şöyle oldu yani. Kısaca size söyleyeyim. Size göstereyim şöyle. Böyle oldu. Bence gayet de güzel oldu. Şimdi şu ara katı yapalım hemen. Hiç zorlamayacak kısımlardan biri yani. En basiti bu olacak. Ara katı zemini döşemek olacak. He, dur bura kararıyor.
Merkezi kaybettik. Şöyle dörtlüydü zaten. Tamam, şöyle dörtlük bir tane merdiven ekledik. Dörtlük mü? Dörtlük yapacağız. Şimdi ikilik yaparsam, üçlük yaparsam simetrisi bozuluyor arkadaşlar. O yüzden dörtlük yapacağım. Merdivenin genişliğini. Dört blok genişliğinde olacak. Tamam. Merdiveni de ayarladık. Şimdi böyle olması sıkıntı olur. Tamam, yanlış ekledik, dur. Şöyle koysak mesela. Korkulu da şöyle eklesek. Diyeceğim. Ha da doğru, balkonumuz vardı değil mi burada? Hemen şu balkona doğru uzatalım zemini. Üçlük bir kapı olsun. Şöyle yaptığımızı düşünsek. Bakalım nasıl durur. Gayet de güzel durdu bu arada. Güzel durdu. Şurayı da aynı şey yaparız. Dur. Şuraları da ekleyelim. Hı, bunu ekleyemedim bir türlü. Heh. Şöyle tatlı bir girişimiz oldu. Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Hiç şey yapmayacağım. Bence tatlı bir güzel, güzel bir girişimiz oldu. Şimdi evet arkadaşlar, cam rengini tam ayarlayamadım yani. Ayarlayamadım derken şu an düşünmedim cam rengini. Yani şöyle gri mi olsa, açık gri mi olsa bilemedim. Daha çok gönlüm şu şeffaf, yani normal olandan. Neyse, hazır gelmişken de şu camları yerleştirmeye başlayalım. Fazla lafı uzatmadan camları yerleştirelim hızlıca. Evet, cam yerleştirme işini tamamladık. Şöyle oldu. Hatta dışarıdan gösterebilirsem göstereyim şöyle. Hatta şuradan çıkalım. Şöyle çok güzel bir şeyimiz oldu. Evet, dış cephe elde ettik. Şimdi hemen çatı süslemelerinde başlayayım şöyle. Evet, şöyle koyduk. Gayet de güzel bir görüntümüz oldu. Şimdi yarım basamaklara dizeceğim şuraya. Hemen koymaya başlayalım. Hiç lafı uzatmadan.
Tamam. Evet arkadaşlar, çatıyı da bitirdik çok şükür. Çatı da şöyle oldu. Hemen şöyle size göstereyim. Çok tatlı bir çatımız oldu. Güzel bir çatımız oldu yani. Evet, hemen şuraya da korkulukları ekleyelim. Korkuluk dediğim cam yani, bildiğiniz normal cam. Böyle daha güzel duracağına güveniyorum. Gayet de şık bir tasarımımız oldu. Güzel. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.